Elektrik. Hayatımızın her alanında olan elektriğin hiç olmadığı bir dünya hayal ettiniz mi? Hayatımızı bu kadar kolaylaştıran cihazların kullanılmadığı bir dünya. Ya da elektriğin kontrol edilemediği. Gündelik yaşantımızda sorgulamadığımız elektriğin kontrol edilebilirliği nasıl sağlanıyor? Bu görevi üstlenen, elektriğin sağlıklı ve kontrollü bir şekilde hayatımızda yer almasını sağlayan aslında birçok ürün bulunmaktadır. Bu ürünlerin arasında kritik öneme sahip olan ürünlerden biri ise metal mahfazalı modüler hücrelerdir. E F G Elektrik, uzun yılların getirmiş olduğu birikimin sonucunda alanında uzman ve tecrübeli ekibiyle iki bin on beş yılında tamamen yerli sermaye ile Diyarbakır'da kurulmuş ve sektörde kendini kanıtlamış bir firmadır. Güvenilir ve yüksek kalitede ürünleri yerel ve uluslararası akredite laboratuvarlarda test edilmiş ve sistemde çalışan ürünleriyle kalitesini ispatlamış bir firma olarak metal mahfazalı modüler hücreler, monoblok beton köşkler, prefabrik merkezler ve özel imalatlarla elektromekanik sektörüne hizmet etmektedir. yirmi bir bin metrekare kapalı alan ve dokuz bin metrekare açık alanla bölgenin sektördeki en büyük ve en yüksek üretim kapasiteli tesisidir. E F G Elektrik ailesi olarak orta gerilim anahtarlama elemanlarından on iki, yirmi dört, otuz altı kilovolt gerilim seviyelerinde S F altı gazlı kesicili, yük ayrıcılı, gazlı ayrıcılı hücreler ve vakum kesicili hücreler üretmekteyiz. Üretimini gerçekleştirmiş olduğumuz gerilim seviyelerindeki ürünlerden metal mahfazalı modüler hücrelerde kullanılan gazlı ayırıcı, S F altı gazlı kesici, vakum kesici gibi ana kalem malzemelerin tamamı E F G marka olmakla beraber fabrikamızın komponent bölümünde standartlara uygun olarak üretilmekte, bununla birlikte kesici, ayırıcı gibi komponentlerin üretiminde kullanılan tüm ara parçalar yine firmamız bünyesinde yüksek teknolojili C N C torna, işleme merkezi, lazer kesim, punch press, upcount press gibi makinelerin ve ekipmanlarının bulunduğu talaşlı imalat bölümümüzde imal edilmektedir. Bunun yanı sıra argon, gazaltı ve elektrik ark kaynağı gibi kaynak işlemlerini yine alanında uzman kadromuzla kendi çatımız altında yaparak dışa bağımlılığımızı azaltmakta ve sizlerden gelen özel imalatları yapabilme kabiliyetimizi ve gücümüzü artırmaktayız. Üretimini yapmış olduğumuz metal mahfazalı modüler hücreler ve monoblok beton köşklerin tüm sac aksamları fabrikamızın sac işleme biriminde işlenmekte olup, bu sacların elektrostatik toz boyaları otomasyonla çalışan elektrostatik toz boya fırınımızda standartlara uygun olarak kaplanmaktadır. Hücrelerimizde kullanılan panolar ve bakır aksamlar yine kendi bünyemizdeki pano bölümü ve bakır işleme bölümlerinde yapılmaktadır.
Her bir birimimizde ürünler hazırlanırken kaliteden ödün vermemek adına kalite proseslerimizi hassasiyetle uygulamakta ve her geçen gün siz değerli müşterilerimize daha iyi hizmet sunabilmek için fabrikamızdaki iki yüz personelimizle birlikte çalışmalarımıza var gücümüzle devam etmekteyiz. Orta gerilim modüler hücrelerin içerisine konulduğu trafo merkezi ve dağıtım merkezi olarak da kullanılan monoblok köşklerin üretimini bünyemizdeki çelik kalıplar ve kendi santralimizde ürettiğimiz betonla standartlara ve şartnamelere uygun olarak sağlamaktayız. E F G Elektrik ailesi olarak kendimizi geliştirmeye ve yeni ürünler ortaya koyabilmeye önem veriyor, bu sebeple Ar-Ge çalışmalarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Son olarak yirmi dört kilovolt ve otuz altı kilovolt gerilim seviyelerindeki vakum kesicilerimiz tip testlerini başarıyla tamamlamış ve seri üretime başlanmıştır. E F G Elektrik ailesi olarak amacımız her geçen gün daha iyiye gidebilmek, mevcut üretimimize ilave olarak yeni ürünler ortaya koyarak dışa bağımlılığımızı azaltıp gücümüze güç katarak yolumuza devam etmektir. Üretime başlamış olduğumuz yedi yıllık süre zarfında başardıklarımızın geleceğe dair hedefimize ulaşmaktaki en büyük referansımız olacağını biliyoruz. Ve daha kontrollü bir enerji için E F G Elektrik ailesi olarak enerjiye yön vermeye devam ediyoruz. E F G Elektrik enerjiye yön verir.